Cumhurbaşkanı'nın Cuma namazı çıkışında bir açıklaması oldu. Vitrin mankeni gibi başörtülü bazı isimleri yanına alarak halkı kandırdığınızı söyledi. Ne dersiniz bu açıklamasına?
Herhalde bir kadına bundan daha ağır hakaret edilmez. Doğru değil yani. Ne demek ya? Vitrin mankeni. Dönüp bir kendisine baksın bakalım. Ya insan gerçekten üzülüyor. O koltuğun hakkını versen, oturduğu koltukta millete, vatandaşa, başını açana, başını kapatana her türlü hakareti yapabiliyor. Ne demek ya vitrin mankeni? Ne demek yani? Kendi partisinden olursa hiçbir sorun yok. Başka bir partiden olursa vitrin mankeni. Hangi akılla bunu söylüyor? Hangi mantıkla söylüyor? Hangi bilgiyle, hangi birikimle bunu söylüyor? Ben Erdoğan'ın bütün başı örtülü kadınlardan açık ve net özür dilemesini bekliyorum. Yazıktır, günahtır ya. Toplumu ayrıştırmak, toplumu kavga eder hale getirmek ya. Yetmedi mi arkadaş ya? Yetmedi mi ya? Ya biraz da sesini biraz kes ya. İnsanlara hakaret etmekten vazgeç. Senden yana olan herkes çok iyi, karşında olan herkes düşman. Ne düşmanı ya? Ya bu ülkede yaşıyoruz, beraber yaşıyoruz ya. Başı açığı, başı kapalı, kadını, erkeği, yaşlısı, genci beraber yaşıyoruz ya. Bırakın ya. Bari işte ise 2021'in birinci gününde bari bu milletin yüzü gülsün ya. Ya gerçekten acıyorum. Gerçekten. Allah akıl fikir versin buna. Başka ne söyleyeyim? Teşekkür ederim arkadaşlar.